Değerli arkadaşlar, gün geçmiyor ki Türkiye Cumhuriyeti sınırlarında yeni bir çetenin varlığından haberdar olmayalım. Maalesef her gün çeteleşmenin izlerine sokak aralarında, cadde başlarında, şehir merkezlerinde, başkentin göbeğinde ve hatta Cumhuriyet'in kurumlarının içinde bile rastlar hale geldik. Bu durum kabul edilebilir değil. Devletimizin kurumları, anayasal müesseseler, en güvenilmesi gereken merciler ve makamlar çetelerin cirit attığı, çeteleşmelerin kol gezdiği arenalar haline gelemez. Buna rıza gösterilemez, göz yumulamaz. Uyuşturucu çeteleri herkesin bildiği bir Türkiye gerçeğiydi. Yeni doğan bebek çetesi kan donduran gelişmelerden haberdar olduk ama neticesinden henüz haberdar olabilmiş değiliz. Yargıya intikal ettiler, yargılanıyorlar, gözaltına alındılar, tutuklandılar ama neticesi ne oldu bilmiyoruz. Sınav soruları çetesi, torpil çetesi, akla hayale gelmedik çeteler, çeteleşmeler. En son LGS'de hiçbir şaibe yok denilmesine rağmen bilgi işlem sorumlularının Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde görevden alındıklarına tanıklık ettik. Ve bugün gelinen noktada diploma çetesi, olmayan lise mezuniyetleri, olmayan üniversite mezuniyetleri ama etrafımızda dolaşan hukukçular, psikologlar, mühendisler ve daha niceleri, yardımcı doçentler, doçentler, profesörler. İletişim Başkanlığı'nın yapmış olduğu soyut açıklamada deniliyor ki dava dosyasına girmiş olan soyut bir iddiadan hareketle Türkiye'de çeteleşme olduğu iddia edilemez. Soyut iddialardan hareketle Türkiye'de binlerce, on binlerce insan tutuklu yargılanıyor. Tutukluluk doğrudan infaza dönmüş durumda. Sınav soruları çalınıyor, Milli Eğitim Bakanı'ndan tık yok. Diploma skandalı yaşanıyor, Milli Eğitim Bakanı'ndan tık yok. BTK Başkanı'nın, BTK Başkan Yardımcısının elektronik imzaları kopyalanıyor. Verileri sahtecilikte kullanılıyor. Ne BTK Başkanı'ndan açıklama var, ne ilgili bakandan, Ulaştırma Bakanı'ndan tek cümlelik bir açıklama var. Bakan ama görmeyen bakanlarımız var. Bu durum sürdürülebilir değildir. Çetelerle Türkiye Cumhuriyeti mücadele etmek zorundadır. Yeni doğan çetesine pabuç bırakmadığımız gibi diploma çetesine de pabuç bırakmayacağımızın bilinmesini istiyoruz. Olayın arkasında kim vardır? Ucu nereye dayanmaktadır? Sonuna kadar gidilmek durumundadır. Türkiye Cumhuriyeti çeteler ve suç örgütleri devleti olamaz. Sahte diplomalıların nerelere kadar geldiğini, yükseldiğini gördükçe belli ki çeteler şımarmakta, azmaktadır ve sahte diploma lobisinin rantı da arttıkça artmaktadır. Değerli basın mensupları, bu konunun üzerine gitmeye devam edeceğiz. Sizler de medyanın gücünü bu konunun aydınlatılması yönünde kullanmaya lütfen devam edin. Canımız sahte diplomalı bir doktora emanet mi değil mi? Bundan bile emin değiliz.